Seni. Kaç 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 kaç. Kaç. Su içelim mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Nereye? Ah Kaan, ne yapıyorsun sen? Ah, hayır, hayır babacığım dur. Yedik. Yedik, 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 yedik. Sen koş bakayım, içeri koş, şuraya koş. Koş. Bir. Koş, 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 koş. Gidişe bak, gidişe, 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 gidişe. Gidişe, ay, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Gidişe bak, gidişe, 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 gidişe. Hadi oraya doğru koş. Hadi koş. Hadi bakayım. Bak bak bak, gidiyor gidiyor. Gidişe bak, gidişe, gidişe, gidişe. Ay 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 ay. Yampirik, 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 yampirik. Sakla benim oğlum. Nerede bu oğlan? Nerede bu oğlan? Ben kaç. Beni yakalayacak mısın? Ben kaçayım mı? Ben gidiyorum. Yanakların kıpkırmızı olmuş. Yanakları kıpkırmızı olmuş. Aa. Bromaçı. Bromaçı. Ne oldu? Su istiyor musun? Ya da dur, şundan içer misin babacığım? Hı hı, hadi ondan iç biraz. İç ondan iç. İç. Ne oldu? Su mu istiyorsun? Suyu.